Maşallah bitti kelle bak. Bir çekişte.
Lan kilo. TRT 1'de yayınlayacak
Abi getirim hangi birini yetiştireyim, adımı değiştireyim. Biri Süleyman diyor.
Lan ne derlerse he de sende.
He, ona da mı Murat abiye mi yazdın?
He.
1, 2.
Ne lan?
Abi aylar içinde Murat abi ne?
Reis hoş geldin reis.
Sağ ol. Reis he.
Abi sen
Ne?
Bak hele Çakır da mı burada?
Aldın mı? Hadi tamam bekle.
Limon, limon.
Ayran lan ayran.
Limon. Limon getiriyorum ben sana. 1, 2, 3.
Tak onları tak.
Onlarda kıl var hocam. Kıl var kıl. Bak istersen.
Oğlum bayramın kutlu olsun.
Sağ ol Çakır'ım. Hadi şunu hazırlayın da bir çekeyim lan şunu.
Aynı Sertab Parmağan. Aynı Sertab Parmağan.
Oğlum şunu koy hadi şunu koy.
Aynı Sertab Parmağan'ın götü gibi geriye gitmiş götün artık ha.
Şimdi bak başlatacağım sana ha.
Dikiş de tutmuş.
Hadi oğlum şunu hazırla Çakır. Şunu çek oğlum, onu hazırladı çekeceğiz.
Ne yapayım? Tamam da onu nasıl yapacağım?
Hadi yeğenim. Hadi Zeki Müren de seni görecek hadi.
Onu kesmemiş bir kere. Sanki bana Abdurrahman Keskiner'di yönetmen.
Bu ne lan?
Oğlum tam onun kadar olaydı. Baksana her tarafa alalı bulalı olmuş gitmiş. Yukarı aşağı.
Hocam ben yabancısıyım bilmiyorum arkadaşlar.
Gel kardeş.
Ne Emine?
Gel şuraya.
Gel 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 abi. Gel. Şurada köşede. Hemen köşede solda. Gitti ana gitti, sen oraya gönderdim gel. Sen geç oraya. Ben sıraya sordum sen gel.
Oğlum öyle ayağını falan koyma lan. Lan çekiyoruz lan.
Lan hadi lan çekersen çekme. Biz derdimize düşmüşüz, sen neyin derdindesin?
Beyefendi kaç tane kelle getirdin? Beyefendi kaç tane kelle getirdin? Dur şimdi konuşak onu. Hadi onu tak oğlum.
Takip etme de ver.
Hızlı veremezsin.
Limonata içiyor mu? Hadi bakayım hadi getir.
Olur, olur.
Limonu ver, limonu. Sen iç limonu. Ver limonu. Üstünde şu var.
Ya işte Gökhan getirdi. Kimin bilmiyorum ki kardeşim.
Ya sen de iş mi yapıyorsun? Yeri mi vuruyor?
Ben içmiyorum ya.
Al abi al.
Abi içmem ya.
Tamam kardeşim.
Aslanım benim.
Hayır sen onu servis almışsın, ben beyaz oluyor. Hayır sen benim annem insan hayattan da gel. Benim annem de çok.
Sırf onun için getirdim.
Üttürmeye göndermeler de kendi üzdü ya.
Ben bu elleri yedim.
Sağ sol yap, yatağına bak.
Geliyorum verme bir dakika bir.
Bitti mi bu?
Ben orada yanlış ayarladım.
Dayı bu taraf dayı. Burada böyle kahve var, kahveye git.
Bak bunun sahibine de ayıptır. Gel.
Gel bakalım.
Gel.
Orada yok.
Dayı buradan böyle gel.
Gel gel şurada şurada.
Sahibi geldim ben ayıktırım sana gel.
Tamam ben şunu.